bir şey yokmuş gibi durumu inkar edercesine davranmamak, onun yanında bir başkasıyla gizlice ebeveyninin hastalığı hakkında konuşmamak. Çocuğu endişelendirecek düzeyde büyük bir duygusal sahneyi ona dayatmamak önemli. Çocuğun kendi ihtiyacını göstermesine fırsat vermek ve açıklık göstermek gerekir. Yaş özelliğine göre farklılıklar göstermekle beraber mesela oyun oynamak isteyebilir. Bazen oyun sırasında aklındakileri oyuna yansıtır. Bazen herkese bunu söylemek ister. Biliyor musun? Benim annem, babam hasta oldu gibi konuşma başlatır. İlgiyle dinlemek, kendi algıladığı şekilde ifade etmesine fırsat vermek gerekir. Kanseri bilen anlar. Kansere karşı mücadele psikolojik destekle başlar. Doktorunuzun yönetimindeki kanser tedavisinde doğru psikolojik desteğin önemini görmezden gelmeyin. Çünkü siz, sevdikleriniz, hekimlerimiz ve biz yani hepimiz kansere karşı biriz.